Merhaba herkese. Biz tesadüfen Maraş'a geldik bir düğünümüz için. Nerede ne yapsak derken ustamızın dükkanıyla karşılaştık, tanıştık. Sağ olsun bize belli ürünleri tattırmak istedi. Çöreğimizi çok beğendik. Tabii hepimiz farklı yörelerde hamur işleri denemiş olabiliriz. Fakat burada iki özelliği fark ettim. Birincisi hiç mideye oturmuyor. Çok rahat yenebiliyor. Ve işte buranın yöresel peynirleriyle, işte balıyla, kaymağıyla da muazzam uyumlu olabiliyor. O yüzden bir yörenin birleştirici özellikleri olarak çok istisnai buldum Kahramanmaraş'ı. Hem ürünleriyle, doğal ürünleriyle hem de burada ustamızın bize tattırdığı ürünleri çok özel olduğunu düşünüyorum.
Şekerli fıstıklı pide.
Şekerli fıstıklı pide yedik ilk defa. Bir de acılı bir şey yedik, değil mi usta?
Evet, sebzeli börek yedik.
O da çok güzeldi. Ama en güzeli işte bütün bunların insana hani iyi hissettirmesi. Yiyince "Üf, pişman oldum, keşke yemeseydim" değil de keşke doymasaydım daha fazla <laughs> yeseydim duygusuna kaptırıyor insanı. Bir de çok güzel uyumlu olabiliyor. Başka ürünlerle de birbirini tamamlıyor. Çok memnun oldum.
Sağ ol.